Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Ee, Osman Hocam diyor rüyada siyah ve kırmızı rüyayı bozar demişti. Ee, Yanlış demiş. Yanlış anlamış. Evet. Başı siyah, bedeni kırmızı yılan gördüm. Endişe etmeye gerek yok sanırım demiş dinleyicimiz. Tabir de etmiş yani. <gülüyor> <gülüyor> Endişe etme tabii ki. Şimdi bir kere bir gerçeklik var da öyle değil. İstihareye yatıldığı zaman eğer e, siyah ve kırmızı hakimse mevhidir, olumsuzdur bu. Rüyayı bozmaz o. Rüyayı görüyorsun yani onu. O bozulmaz o. Yani o işe başlama demektir. Ama rüyada beyaz ve yeşil hakimse o işe başla. Hatta bazıları da istihareyi şöyle anlıyorlar. Mesela diyor ki evleneceğim kızı görmem lazım. Allah Allah. Ortada bir şey yok daha o evleneceğini görmek istiyor. O iyi Sen Senin evleneceğin kız yüz sene sonra doğacakmış. <laughs> <laughs> Tövbe ya Rabbi. Yok öyle bir şey. Ben diyor istihare yaptım diyor. Oğlanı görmedim veya kızı görmedim. Yok öyle bir şey yok. İstihare ve istişare bir işe başlarken nefsi kırmak için müracaat edilen vesiledir, sebeptir. İlla aynı şekilde yaptığın istişare neticesinde veya da istihare neticesinde o gördüklerinde aynı yapma mecburiyeti yok karar vereceksin. Şimdi ben bilirim ben bilirim ne nefsi kırmak için yapılıyor. Hani Enver abilerin anlattığı bir şey var. Adamcağız yaşlı adamcağız her gün namaza çıkıyor. Çocuklar orada oyun oynuyorlar falan. İşte evladım cami nerede? Halbuki minaresi falan gözüküp duruyor. Bir iki olunca bir tanesi demiş ki amca demiş dalga mı geçiyorsun demiş ya. Sen günde beş defa gidiyorsun ha. Aha demiş gözüküp durur minaresi. Buradan da gidiliyor oradan da gidiliyor. Yani demiş ne sorup duruyorsun? Demiş evladım ben demiş şamiye. O iç yolda ne gidildiğini biliyorum. Adam görüyor. E niye soruyorsun o zaman? Kapıdan demiş tam çıkarken nefsim diyor ki torunun yaşındaki çocuklara sakın gidip de aynı şekilde camiye nereden gidilir diye sorma diyor. Sırf onun tepesine binmek için gelip soruyor. Tamamdır. Ve bir işe karar verirken de bir işe karar verirken de, tamamen e, yani nefsin e, nefsi kırmak ve onun aynı şekilde o işi böyle eee berbat bir hale getirmemesi için takip edilen bir yoldur. Çünkü iş işare etmek nefsi kırıyor. E bu adamlar işare edeceğim falan, evet o adamlar. İşte Seyit Abdülhakim Arvan Sezretleri Necip Fazıl Kısa Kırı'ya hiçbir şey bulamazsa demiş. Taşa veya da bir ağaca bir mendil sarf veya bir sarık sarf neyse adam yerine koy. Ben şu şu işi yapıyorum. Tabii görenler de deli zanneder seni. Ne diyor bu adam falan diye. Nefsi kırmak içindir bu. Hadise bunlar ibaret. Evleneceğin çocuğu kızı veya oğlanı görmek için ben bir yol biliyorum ama. Öyle mi? Elmayı soyarken hiç koparmadan soyuyorsun. Onu bir poşetin içinde yastığının altına koyuyorsun. Gece rüyanda görüyorsun. <laughs> Bak bu rahat bayram zannedene. <laughs> Bak burak bayram zannedene. Bizi, <laughs> bizi böyle kandırıyorlardı. <laughs> Artık kanan kanan. <laughs> İyi kandırmışlar. O da gülüyor bu <laughs> Efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. teşekkür ederim. <laughs>